Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes, hepiniz yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar YouTube'da böyle keşfet, abone size hemen söylüyorum. İlk olarak ben bu 11 abonenin 6'sını kendim yaptım. 5'ini nasıl yaptım? Size iki önerim var. Bir abone, yani YouTube kanalının linkini gidin paylaşın, beni takip eder misiniz? Bir bu. İkinci arkadaşlar, ailenizden birkaç kişi, yani 2-3 kişi takip eder. Yani kaç kişiyseniz sülaleden, arkadaştan, çevreden böyle de kasabiliriz. Ve en son kimseniz yok mu? Ya illa olması lazım da değil. Şey yapmalısınız. Yeni Gmail hesapları açıp böyle fake kendinizi başka hesaplardan bu hesaba takip edebilirsiniz. Ben 6 aboneyi böyle, ay 5 aboneyi böyle kastım. Ve şimdi arkadaşlar ilk şeyimiz keşfete düşmek için kapak resmi. Gördüğünüz gibi kapak resmi çok önemli. Kapak resimsiz bir video yapmadım. Gördüğünüz gibi şuradan videoları açalım. Kapak resimsiz asla videom yok. Kapak resmi olursa arkadaşlar daha güzel olur. Ve daha dikkat çekiyor, bakın görüyorsunuz. Ve videonuz ilgi çekmesi lazım. Anladınız mı? İlgi çekici video. Ben bilgilendirici video yapıyorum. Zaten arkadaşlar şunu bir yükleyin. YouTuber olmak istiyorsanız yani tabii ki ben bir YouTuber asla değilim. Ama inşallah sizin de yardımınız olur inşallah. YouTube Studio yükleyin. Zaten bakın bu sizin kanalınızda ilgili her şeyi gösteriyor. Kanalım 2-3 hafta kaç ne kadar daha ne zaman açmışım? 2 hafta önce açmışım. 2 haftada 368 görüntülenme almışım. Bence bu çok iyi. İzlenme süresi 39 dakika. Bilmiyorum. Ne biliyorum. Abone sayısındaki değişim artı 11 mesela. Mesela bakın şöyle şey yapacaksınız. Bir videoyu çektiniz ya, kapak resmi nasıl koyacaksınız? O videom zaten var arkadaşlar. O videomu izleyebilirsiniz. İkinci şeyimiz ise arkadaşlar bakın. Videoya geliyoruz. İsmi neydi onun? Etiket. Bakın videonuza etiket koymanız çok önemli. Bakın keşfeti ya zaten etiketlerini buralardan bulacağız. Onları da hemen göstereceğim. Videom en fazla 5 dakika falan sürer. Hemen bakın şu yazıya tıkladık ve aşağıda bakın etiket ekleyin var. Buraya atıyorum arabalar hakkında ve virgül koyuyorsunuz. Bu kadar. Bak. Oyun.
Mesela böyle böyle gidiyor. Kaydet diyorsunuz. Sonra üstte kaydediliyor. Ve şey nasıl, etiket nereden bulacaksınız? Yani etiket şuradan hemen bulursunuz. Bakın buraya hemen ama hızlı olun birazcık. YouTube etiket yazıyorsunuz. Ve şurada free HTTPS keyword bilmem ne diyor. Ona tıklayın. Bakın burada ne hakkında video çekiyorsunuz. Atıyorum araba. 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 Search'e basıyorsunuz ve sizi birazcık bekletiyor bakın burada. Ve bakın. Burada loading diyor. Burada şeyleri göstermiyor. Bakın. Burada 539 tane şey var. Keywords var. Onun üzerine tıkladığında arkadaşlar hepsi bakın gelmiş oluyor. Ve bakın şurada copy 539 var turuncu. Ona basıyorsunuz ve hepsi kopyalanıyor. Anladınız mı? O böyle video hakkında şeyler yapıyorsunuz. Ve işte profil resmi ve böyle bilgilendirici güzel bir video olsun. Videonuz tutması lazım, izlenmesi lazım arkadaşlar. Videonuz ne kadar çok izlenirse o kadar zaten keşfete düşüyor. Zaten bir de şöyle her gün düzenli olarak bir video atın. Bir haftada en az 4 tane video atın. Bir haftada yani 4, 5, 4, en az 4 tane video atın. Niye mi? Atıyorum bir video attınız. Keşfete düşmedi. Değil mi arkadaşlar? Bir tane daha neden keşfete düşmüyor? Çünkü YouTube diyor ki sen mesela bir haftadır video atmıyorsun. Ben de keşfete düşürmeyeceğim. Düzenli kullanıyorsan ben sana emek vereceğim. Seni düzenli olarak zaten arkadaşlar YouTube takip ediyor. Neyse bu videomuz da bu kadardı. TikTok, ay YouTube'da da böyle keşfete düşebilirsiniz. Bir gelen videomuz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.